Evet, merhabalar. Screaming Frog'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Canonical bölümündeyiz. Canonical'la ilgili problemlerin e, gösterildiği, analiz edildiği yer. Tabi bu sitemizde şu an Canonical kullanılmadığı için e, hep missing konumunda. Yani hiçbir şekilde e, Canonical kullanılmamış. Eğer diğer siteleri incelediğimiz Dimes ve Torku'nun sitesine bakacağım. Eğer bununla ilgili bir şey varsa bir inceleme şansı bulmuş oluruz. Şöyle hızlıca bakıyorum. Evet, burada Canonical kullanılmış. Bakalım bununla ilgili herhangi bir soruna rastlanmış mı Torku'nun sitesinde. Şimdi web e, adresimiz bu. Bu arada Torku'da da bazı sorunlar var. Onlara da değinmek lazım. E, adresimiz bu. Canonical işaret ettiği Canonical da bu. Yani aynı sayfayı Canonical olarak eklemişler. Bunda herhangi bir sorun yok. E, fakat bazen e, üç beş sayfa tek bir sayfayı işaret ediyorsa orada da işaret eden sayfayı doğru şekilde canonical olarak tanımlamak gerekiyor. Bakalım burada herhangi bir hata var mı? Canonical ile ilgili bir problem gözükmüyor. Sadece dört yüz elli bir sayfada, yalnız bunlar da P D F herhalde benim gördüğüm kadarıyla. Bakalım. dört yüz elli bir sayfada canonical kullanımı yapılmamış. Ama bunlar da dediğim gibi P D F gözüküyor. Sayfaların hepsinde canonical kullanılmış. Evet. Dimes'in sayfasına bakalım canonical kullanımına. Atladık galiba. Evet. Bakıyoruz. Dimes'te de kullanılmış büyük oranda. Yalnız bazı sayfalar non-indexable, indekslenemez durumda. Ee, çünkü bak bir sayfayı canonical olarak işaret etmiş. Bahsettiğim şeyi burada yapmışlar. Eğer doğru kurgulamışlarsa sorun yok ama yanlış kurgulamışlarsa ciddi sorun demektir. Bazen de çok büyük indeksleme sorunlarına yol açar. Baktığımda bakın burada diyor ki Dimes nokta com nokta tr meyve suyu çeşitleri şeftali suyu sayfası indekslenemez. Sebep şu sayfaya, bu sayfaya e, bu sayfa canonical olarak tanımlanmış. Bakın. Dimes nokta com nokta tr Dimes yüz, Dimes yüz elma şeftali suyu. Ne kadar doğru kurgulanmış oldukları hakkında herhangi bir fikrim yok. Ee, mango içeceği herhangi bir fikrim yok. Sebebi şu, projeyi yöneten biri değiliz sonuçta. Ama baktığımda bazı sayfaların kanonikal olarak tanımlandığını ve bu sebeple indekslenemez durumda olduklarını görüyoruz. Umarız doğru tanımlamışlardır. Ee, eğer e, şu sayfa bunu işaret ediyorsa, yani e, olması gereken, indekslenmesi gereken sayfa buysa herhangi bir problem yok.
Bakalım. İki sayfayı da inceleyelim. Bu sayfa indekslenen sayfa. Bu da söz konusu U R L. Baktığımızda aynı mı? Dimes karpuz çilek içeceği. Evet, muhtemelen doğru bir kurgulama yapmışlar. Birbirine benzer sayfaları gruplandırmış olmuşlar. Gruplandırmış oluyorlar bu şekilde. E, muhtemelen doğru bir kurgulama yapmışlar. Dimes'in sitesi başarılı bir canonical yapmış denilebilir ilk et baktığımızda. İlk baktığımızda. E, indekslenemez durumda olan sayfaları tek tek gözden geçirmek lazım bu şekilde. Bu şekilde canonical olan indekslenemez sayfaları tek tek acaba bir problem var mı diye test edilmesi lazım. Evet. Tokat Belediyesi sitesi üzerinden devam ediyoruz. Canonical bölümünü bitirmiş olalım. Pagination bölümü. Burada da e, işte sayfalama ile ilgili ilk sayfa, son sayfa vesaire bununla ilgili ayarların listelendiği bölüm. Yine burada da herhangi bir pagination sistemi kullanılmadığı için de boş gözüküyor. Bunu da yine ileriki derslerimizde inceliyor oluruz. Directives bölümüne gelelim. Buraya baktığımızda bakın öncelikle index, index olanlar, no index olanlar, follow, no follow, no, no archive, no snippet diye bu şekilde. Tabii şu no D P ve noidir'lar artık çok bir önemi kaldı mı onu tartışmak lazım. Ee, baktığımızda no translate, refresh gibi e, filtreleme sistemlerinde olduğunu görüyoruz. Peki burada hangisi Tokat'ta var? Tokat sitesinde sadece index var bakın. Bir de follow. Bunların dışında hepsini yüzde sıfır olarak görüyorum. Bu arada bir Dimes'e bakalım mesela. Dimes'te de e, ne hiçbiri kullanılmamış. Yani ne no archive, ne, ne no snippet, no index, index, no follow hiçbiri kullanılmamış. E, bir de Torku'ya bakalım. Torku'da da index kullanılmış, follow kullanılmış ve onun dışında hiçbir şey kullanılmamış. Gerek duyulmamış buna. Ee, yani eğer no index e, kullanıyorsanız tabii ki bazı sayfalarda no index kullanmak mantıklı olabilir. Google arama motorunun indekslemesini engellemek adına e, birbirine belki benzer sayfalarda canonical kullanamadığımız yerlerde no index kullanabiliriz. Ama eğer bir sayfa no index değilse ona index ya da follow eklemenin çok bir mantığı yok. E, bunu boş bırakmak e, da aynı vazifeyi görecektir. O yüzden burada herhangi bir e, sıkıntı yok. Hreflang e, Tokat Belediyesi sitesinde başka bir dil olmadığı için bu yok. Bakalım şeyde var mı?
Hmm, Dimes'te. Dimes'te var. Dimes'in kendi sitesi, bakalım bu fiziki olarak bakalım. Evet, burada çok dilli bir site. İngilizcesi de var. Ee, baktığımızda herhangi bir e, şekilde bir hata, hreflang yapısına dair herhangi bir hata göremiyoruz. Peki e, hreflang bir siteden sorgulayalım bu arada. Bu şu Sistrix'in bir sitesi var. Ee, oradan bir sorgulayalım bakalım herhangi bir sorun gözüküyor mu? Bakın burada da herhangi bir sorun gözükmüyor. Doğru tanımlama, default diller vesaire doğru tanımlanmış. Doğru bir hreflang kurgulaması, çok dilli site kurgulaması yapılmış. Ee, ellerine sağlık Dimes, Dimes yetkililerin, Dimes e, web sitesi yapan arkadaşların. Devam edelim. E, hreflang bölümünde de çok dilli sitelerde e, eğer farklı uygulamalar ve yanlışlıklar yapılmışsa burada listeleme şansınız oluyor. E, Ajax'la ilgili Ajax bir siteniz varsa onunla ilgili e, analizleri burada görme şansınız oluyor. A M P siteniz varsa yine Tokat e, Belediyesi'nde A M P şu an kullanılmadığı için e, bununla ilgili e, eksikler, hatalar ve şeyleri göremiyoruz. Bakalım Dimes'te var mı? A M P. Dimes'te A M P kullanmıyor. Peki Torku'ya bakalım. Torku A M P kullanmıyor. Aslında hepsini de kullanmalarını tavsiye ederim. A M P mobil aygıtlarda, mobil e, cihazlarda hız, hızla sitenizin yüklenmesini sağlayan, biraz belki görsellikten taviz vermeniz gerekebilir. Ama onun dışında gayet sitenizi hızlı yüklenmesine sebep olan, gittikçe de gelişen bir e, kodlama sistemi olarak değerlendirilebilir. A M P e, hızlandırılmış mobil sayfalar diye de Türkçe'ye çevirebiliriz. E, devam edelim. Yapısal veriler. Yapısal veriler kısmında Tokat sitesinde yapısal veriler kullanılmış mı? Herhangi bir buna dair bir ibare göremiyoruz. Bir hata da göremiyoruz yine bu şeyde. E, iki bin iki yüz yetmiş beş sayfada herhangi bir e, structured data kullanılmadığı gözüküyor. E, Dimes'te var mı böyle bir şey? Artık çoklu kontrol yapıyoruz. Üç, üçüne bir arada bakalım. E, bakalım.
Yine Dimes'te de kullanılmamış. Torku'ya bakalım. Torku'da da kullanılmamış. Kesinlikle her üç siteye de kullanmalarını, e, kullanmalarını tavsiye ederdim bana sorsalardı. E, devam edelim. Tokat Belediyesi'nin sitesinde. Sitemap site haritası, e, site haritası ile ilgili site haritasında olmayan sayfalar ya da haritada olduğu halde sitede, e, sitede olmayan, sitede olduğu hal, halde haritada olmayan U R L'lerle ilgili bir bölüm ve yine elli megabayttan yüksek boyutta olan site haritalarını e, burada ki desteklemiyordu en son Google elli megabayttan büyük site haritalarını. Yine e, elli K U R L'den fazla site haritalarının bir, e, bir site haritasında elli K'dan elli binden fazla U R L'in kullanılması da e, çok tavsiye edilen bir durum değil. Site haritalarıyla ilgili durumda bu. Herhangi bir hata gözükmüyor gördüğünüz gibi. Hatta site haritası kullanıyor mu acaba e, Tokat Belediyesi baktığımda buna da ilişkin bir şey yok. Herhangi bir problem gözükmüyor. Tokat Belediyesi'nin sitesinde, Dimes'in sitesinde de site haritasıyla ilgili herhangi bir e, problem gözükmüyor. Page Speed bölümü de daha önce de anlattığımız gibi eğer buradan biz ayarlarını yapmış olsaydık PageSpeed Insight'ta bu incelediğimiz Tokat Belediyesi e, sitesini e, detaylı olarak hız e, önerilerinde e, bize gösterecekti. Ancak bu çok ciddi bir zaman aldığından ben taramada bunu ayarlamamıştım. Fakat buradan size e, özetle şunları söyleyebilirim. İşte e, küçültmeniz gereken resimler, biraz önceki bahsettiğimiz yöntemle işte TinyJPEG, TinyPNG sitelerinden ya da farklı bir sürü işte Photoshop'ta da bunu çok rahat bir şekilde yapabilirsiniz. İşte C S S'leri ve JavaScript'leri minify etmek e, önerileri olabilirdi. Bu normal standart bir site hızı sorgulama aracında bunları çok rahat bir şekilde bulabilirsiniz. JavaScript'leri ve C S S'leri minify etmekle ilgili zaten ek bir dersimiz olacak. Bu konu Screaming Frog'la ilgili olduğu için sadece değiniyoruz. Burada kullanılmayan C S S'lerle ilgili mesela ana sayfada e, işte Form yedinin C S S'i kullanılmıyor örnek veriyorum ama orada çağırıyor C S S ile. Bu lüzumsuz bir e, kod e, durumu oluşturuyor. Bununla ilgili öneriler burada. Onun dışında e, baktığımda böyle JavaScript'lerle ilgili bir sürü öneriler de bulunabilir. E, ve aynı e, önerileri siz e, PageSpeed Insight aracından ya da Lighthouse'dan alabilirsiniz arkadaşlar. Buraya site adresini yazarak alabiliriz.
Yani oradaki önerileri buradan almış olalım. Bakalım ne tür hız önerileri verecek. Aynı şeyi Torku ve Dimes için de yapalım. Evet, Tokat Belediyesi'nin e, mobil bir sitesi var. Şu an bunu anlamış oluyoruz. Bakın M Tokat varmış. E, onu sorgulayalım. Mobildeki hızı M olmayan versiyon için düşük olabilir ama M versiyonda mobil hızı yüksek çıkacaktır. Bakalım. Evet, M versiyonda Tokat'ın e, sitesi, Tokat Bel T R'nin sitesi daha doğrusu e, yirmi yedi puan aldı. Mobilde, mobil masaüstü içinde altmış altı aldı. Ya burada önerilere baktığımızda bakın doğru boyuta sahip resimler, e, resimleri yeni nesil biçimlerde yayınlayın. Yani işte P N G'leri JPEG olarak mesela, JPEG'leri P N G olarak gibi. Metin sıkıştırmayı etkinleştirin diyor. Ee, ekran dışındaki resimleri ertele diyor ve bunun gibi bir sürü öneriler var. Bu, bu öneriler yerine getirildiği takdirde bakın çok büyük ağ yüklerinden kaçının. üç bin dokuz yüz on beş kilobayt gördünüz mü? Mesela şu, şu resim yedi yüz yirmi iki kilobayt. Ciddi bir e, oran ve bu resme biz baktığımızda bakın deminki yaptığımız şeyi burada da yapalım. Biraz farklı bir konuya geçmiş gibi olduk ama e, bunda son derece faydalı olduğunu düşünüyorum. Baktığımızda buradan şu resim bakın yedi yüz otuz dokuz kilobayttan bakın iki yüz on beş kilobayta düştü. Yani yüzde yetmiş bir. Ee, ve bu çok ciddi bir hız artışına sebep olur yani. Ve şu resimlerin hepsiyle ilgili bu tarz düzeltmeler yaptığımızdaki sonuçları artık siz düşünebilirsiniz. E, resim boyutu e, kilobayt cinsinden düşecektir. Kalitesi çok fazla değişmeyecektir bu arada. Onu da söylemiş olayım. Bu arada Tiny P N G dediğine bakmayın. Hem JPEG hem P N G hepsini aynı sitede optimize edebilirsiniz. Ayrıca bu sitenin de yeri gelmişken tanıtmış olalım. İşte A P I'yi var. Buradan kendiniz kendi sitenize de uyarlayabilirsiniz. Yine e, farklı platformlarda da kullanabilirsiniz. Ücretsiz versiyonları bizim için gayet yeterli. Dimes'in sitesi de mobilde otuz beş, yüz, yüz üzerinden bir puanlama düşünün bunu. Zaten şu altta bakın sıfır ile kırk dokuz arası e, zayıf, elli seksen dokuz orta, doksan ve yüz arası da iyi olarak nitelendirilmiş.
Buraya baktığınızda da işte ilk zengin içerikli boyanın on, bir nokta sekiz saniyede ve toplam etkileşim süresinde on dört nokta altı saniye olduğunu görüyoruz. Bu şekilde bir sürü önerileri var. Ee, yine Torku'nun sitesi M Torku'su varmış bu arada. Kendisi de normal versiyonu bile yetmiş dokuz. Çok iyi yani. Gerçekten iyi. Ee, desktop'u da doksan üç. Gayet iyi. Bir de M'i sorgulayalım. Evet. Gördüğünüz gibi M versiyonunda mobil doksan. Harika bir iş çıkarmışlar hız konusunda. Ee, M versiyonu tabii ki desktop'ta şeyi olmaz. seksen dokuz olarak gözüküyor. Gayet güzel bir iş çıkardıklarını söyleyebiliriz. Yani burada da e, PageSpeed bölümünde de bu e, ayrıntılarda e, bu ayrıntıları görebilirdik. Bunu biz PageSpeed Insight aracı üzerinden şu anda analiz etmiş olduk. Şöyle baktığımızda bunun dışında Google Analytics entegrasyonu yapmış olsaydık, bu site bize ait olmadığı için tabii ki yapamıyoruz. Size ait sitelerde ancak bu entegrasyonları yapabilirsiniz. Google Analytics ile ilgili verileri e, görebilirdiniz. E, ama biz burada neyi görebiliyoruz? Sayfaların Google Analytics entegrasyonları olup olduğunu görebiliyoruz. Yani iki bin iki yüz doksan dört sayfada Analytics kodu var. Analytics kodu olmayan herhangi bir sayfa yok gördüğünüz gibi. Bununla ilgili de herhangi bir problem yok. Eğer biz bu Analytics'i A P I'ni de kullansaydık sitemize, e, ana, sitemizde Analytics metriklerini çok rahat bir şekilde görebilecektik. Screaming Frog ile ilgili anlatacaklarımızın sonuna geldik. Sonraki derslerde görüşmek üzere.